Elimde olsa sesine sarılırdım. En gizli bir ahidim senin vicdanındı. Bizim de hep aldım. Yüreğim aldı. Ellerim aldı. Nefesim olmuş hayat ruhum geri mi sor bir bana nefesim olsun duygusuzluğumun yorulmuşluğumun. Gece gece gönlüm aydınlanır bir gün vicdan ne adam yanını gön onlek koyma be adam. Gece gece gönlüm aydınlanır bir gün. Elimde olsa sesine sarılırdım. Sevinçli bir ahidim benim vicdanındı. Sensin elimde hep saldın, en gizlin aldı, yerin aldı. Benim olmuş hayat ruhum yerinde mi sor bir bana. Sebebi sensin duygusuzluğumun, yorulmuşluğumun. Ön. Gece gece gönlüm aydınlanır bir gün birden bir adam onu bunu gönlüne orlek diye koyma bir adam. Gece gönlüm aydınlanır bir gün kordan bir adam onu bunu gönlüne ayrılık.